Geçenlerde bir video yapmıştım. Oradan gelirken otoban üzerinden Göteborg'a gelmek istemedim. Başka bir yol vardı. O yoldan geliyordum. 70 kilometrelik bir yol. Araba sürerken önümde 2-3 tane araba. Üçü de ne tesadüfse yaşlı insanlar, böyle 45 kilometre, 40 kilometre, 50 kilometre o arada böyle hızla sürüyorlar. En son artık ben de bunaldım. Dedim ya şunları geçeyim, tekrar yoluma devam edeyim. Neyse ben solladım bu arabaları. İşte kendi şeridime tekrar geçtim. Yine 70 ile sürüyorum. Bir baktım 15 saniye sonra yanımda bir motosikletli polis kafasını çevirmiş bana bakıyor. Işıklarını yaktı. Eliyle böyle işaret etti beni takip et diye. Dedim Allah Allah, ne yaptım ya ben dedim, yani normal hızımda gidiyorum. Sinyalimi de verdim, bir şey yapmadım. Neyse biraz ileriye gittik. Bir park yerine girdik. Orada beni durdurdu işte. Sonra dedi Metin dedi acelen mi var dedi. Ehliyetimi aldıktan sonra baktı ehliyetime. Metin dedi acelen mi var? Dedim hayır dedim, ne oldu? Dedi bu yolun 70 kilometre olduğunu biliyorsun değil mi dedi. Evet dedim. Dedi sen dedi 83 kilometre hızla gittin dedi. Ondan sonra böyle biraz düşündüm. Ya dedim diğer arabaları geçerken sürmüş olabilir miyim dedim. Evet dedi. Ya dedim önümdeki araçlar 45-50 kilometre hızla gidiyorlardı. Dedim bunaldım artık, onları geçmek istedim. Dedi zaten dedi onlar 45 ile gidiyorsa dedi sen dedi 70 kilometre hızla çok rahat bir şekilde sollayabilirdin onları dedi. Niye dedi 83 kilometreye çıktın? Ya dedim tamam haklısın. Tamam hani dedim ben tam olarak hatırlamıyorum şimdi, kilometreye bakmadım. Ama dedim yani 80-90 veya 100 kilometre hızla gitmiş olsam devamlı haklısın. Hız yapmış olurum o zaman. Ama dedim sadece geçerken o hıza ulaşmışımdır. Daha sonra kendi şeridime geçtim ve 70 ile devam ettim dedi. Dedi ama dedi hızlı sürdün dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Bugün sana ceza yazacağız. Allah'ım yarabbim dedim. Ne kadar dedim. İşte euro olarak söyleyeyim. 200 euro ceza yedik dostlar. Geçmiş olsun, <laughs> yapacak bir şey yok. Geçenlerde bir yerde bir video seyrettim. Yanlış anlamadıysam herhalde Orta Doğu ülkesinden bir ülke olması gerekiyor. Adam orada ehliyet alacağı yere geliyor. Bir görevli oturuyor karşısında. Geç diyor, sandalyeye otur. Sonra işte gaza bas diyor. Ondan sonra frene bas diyor.
Debriyaja bas, vites değiştir diyor. Adam dediklerini yapıyor. Ondan sonra böyle yapıyor. Maşallah diyor, yallah geçtin. Şimdi arkadaşlar böyle insanlar bu şekilde ehliyet alıp trafiğe çıkıyorlar. Onun haricinde işte trafikte bir sürü sıkıntılar yaşanıyor. Yani ne bileyim insanların hayatı tehlikeye atılıyor. Araba kullanmayı, daha doğrusu trafik kurallarını bilmeyen insanların trafiğe çıkması kadar tehlikeli bir şey yok. Dostlar bugün size İsveç'te ehliyet nasıl alınır, ne gibi süreçlerden geçersiniz, onunla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Şimdi her ülkede olduğu gibi dostlar, 18 yaşından önce kesinlikle ehliyet alamıyorsunuz İsveç'te. 18 yaşını doldurduğunuz andan itibaren ehliyet almaya karar verdiyseniz burada Karayolları Genel Müdürlüğü'nden ehliyet almak için izin almanız gerekiyor. Bu izni almadan önce de tabii ki bütün ülkelerde de olduğu gibi doktora gitmeniz gerekiyor. Sağlık raporu ve onun haricinde göz testinden geçmeniz gerekiyor. İşte İsveç'te genelde bunu bu gözlük satan yerler var. Onlar yapıyorlar. Onlar daha sonra testin sonucunu dijital olarak Karayolları Genel Müdürlüğü'ne gönderiyorlar. Şimdi dostlar bu başvuruyu yaptığınız zaman Karayolları Genel Müdürlüğü sizin genel bir GBT'nize bakıyor. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl oluyor? Yani ben ehliyet alacağım. Bunun ne alakası var? Ben de bilmiyorum ama doğruluğunu araştırdım. Gerçekten öyleymiş. Başvurduğunuz zaman sizin sağlık raporlarınıza da bakıyor hastanede. Daha önce işte narkotik klassat diyorlar burada, yani içeriği narkotik olan ilaçlar kullanmış mısınız, kullanmamış mısınız, ne zaman kullanmışsınız, bunlara bakıyorlar. Onun haricinde eğer ki ehliyetsiz araba kullanırken yakalanmışsanız son 5 yıl içerisinde herhangi bir devlet memuruna, polisine karşı koyup şiddet uygulamaya çalışmışsanız, soygun, adam yaralama, bu gibi şeylerle ilgili başınız belaya girmişse ve en önemlisi daha önce madde bağımlılığınız varsa size kesinlikle ehliyet alma izni vermiyorlar. Bu dediğim şeyleri son 5 yıl içerisinde olmuş olması gerekiyor.
Ve onun haricinde eğer ki bu tür suçlardan, herhangi bir anlattığım suçlardan yargılanmışsanız veya poliste kaydınız varsa dediğim gibi size ehliyet alma iznini Karayolları Genel Müdürlüğü vermiyor. Bununla birlikte size 3 yıl tekrardan başvuramazsın diye ceza veriyorlar. İşte 3 yıl sonra tekrar başvurabilirsin. Yine senin durumuna bakacağız. Ona göre karar vereceğiz diye size haber veriyorlar. Şimdi ehliyet için izninizi aldınız. Bundan sonra yapmanız gereken bazı şeyler var. Eğer isterseniz sürücü kursuna gidebilirsiniz. Orada eğitim görürsünüz. Daha sonra işte sürüş testleri yaparsınız. Sınavınıza girip ehliyeti alırsınız. Ama yok ben sürücü kursuna gitmek istemiyorum, ben para vermek istemiyorum derseniz siz kendiniz de yapabilirsiniz. Onunla ilgili bir şart koşmuyorlar. Şimdi izni aldıktan sonra yapmanız gereken başka bir şey var. Halkbana diyoruz biz burada. Yani Türkçesine çevirirsek kaygan yol anlamına geliyor. Bu yolda size araba sürmeyi öğretiyorlar. Nasıl öğretiyorlar? İşte kapalı bir yer burası. Yolları var ama trafik yok, yani trafiğe kapalı bir yer. Burada eğer kışsa geceleri yolları suluyorlar ve her taraf buz tutuyor. Eğer kış değilse de bildiğim kadarıyla bir madde döküyorlar asfaltın üzerine, yol kaygan oluyor. Daha sonra burada trafik konileri var dostlar. Belirli aralıklarda onlardan koyuyorlar. Telsiz veriyorlar size. İşte kuleden biri sizi yönlendiriyor. Diyor ki işte Metin 30 kilometre hızla başla. Bu konilerin arasından onları yani çarpmadan süreceksin. Zaten direksiyonu çevirdiğiniz zaman yollar buzlu olduğu için araba ister istemez kayıyor. Siz de ona göre dikkat ediyorsunuz yani elinizden geldiği kadar. Bu eğitimde yani geçmemeniz diye bir kaydı yok. Yani sonuç itibariyle geçiyorsunuz. Size sertifika veriyorlar. Bu kursu aldınız diye, kursa gittiniz diye. Çok eğlenceli bu kurs. Daha sonra işte 30 kilometreden sonra size diyor ki 50 kilometre hızla git. Yani işin aslı size burada kaygan yolda, kış şartlarında eğer ki araba kayarsa nasıl arabayı hakim bir şekilde sürebilirsiniz onu öğretiyorlar. Onun haricinde burada size içkili araba kullanmanın zararlarından bahsediyorlar. Başkasına vereceğiniz, başka ailelere vereceğiniz zararlardan bahsediyorlar. İnsan ölümlerine sebep olursunuz diyorlar. Narkotik kullanıp araba kullanmak da aynı şey. Bunun eğitimini veriyorlar size.
Bir de orada benim hoşuma giden bir şey vardı dostlar. Böyle bir tane araba koltuğu gibi bir demir var. Böyle aşağıya doğru eğimli. Ona oturuyorsunuz. İşte yukarıdayken 5 kilometre hızla bir duvara çarparsanız kendinizi nasıl hissedersiniz? Sonra işte onu 10 kilometreye, 15 kilometreye, işte 20 kilometreye falan çıkarıyorlar. İşte o hızlarda çarptığınız zaman vücudunuzun nasıl bir tepki vereceğini, size ne gibi vücudunuzda hasarlara yol açacağı ile ilgili öyle bir deneme de yaptırıyorlar. Onun haricinde bu kursa gidiyorsunuz. Kurs bittikten sonra ehliyet sınavına girmeniz gerekiyor. Bunun başvurusunu yapıyorsunuz. Onun bir ücreti var. Ehliyet sınavına giriyorsunuz. Bu ehliyet sınavına girdiğiniz zaman Karayolları Genel Müdürlüğü'nün burada şubeleri var. Sınav orada yapılıyor bilgisayar üzerinden. İnsanlara biraz da kolaylık sağlamışlar. Bütün dillerde var yani, işte Arapçasından tutun işte Türkçe, İngilizce, ne bileyim Çince, Kürtçe, her dilden sınavı yapabiliyorsunuz artık İsveççeniz yeterli değilse. Sınavı kazandıktan sonra sizin 4 ayınız var. Bu 4 ay içerisinde sürüş sınavını da yapmanız gerekiyor. Bu sürüş sınavı nasıl oluyor onu da anlatayım. Karayolları Genel Müdürlüğü'nden randevu alıyorsunuz. Duruma göre ben ehliyet aldığımda 2 kişi vardı. Bir yanımda oturuyordu, biri arkada oturuyordu. 2 görevli. Mesela kardeşim aldığında bir kişi varmış. Yani duruma göre değişiyor ama genelde bir kişi oluyorlar. Sizin yanınıza oturuyor. Daha sonra işte size diyor ki işte şu ne bileyim E20 yolu üzerinden havalimanına doğru git diyor mesela. Veya işte sokak aralarında sizi durduruyor. Orada trafik kurallarını bilip bilmediğinize bakıyor. Ondan sonra sürüş bittikten sonra eğer başardıysanız size ehliyetinizi veriyor. Ehliyeti verirken de size böyle bir küçük bir kağıt veriyorlar. O kağıtla gerçek ehliyetiniz çıkana kadar araba sürebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Ehliyeti aldıktan sonra 2 yıl deneme süreniz var. Yani 2 yıl içerisinde herhangi bir ciddi bir suça karışmışsanız, hız yapmışsanız, kırmızı ışıkta geçmişseniz veya buna benzer suçlar işleyip polis yakalamışsa sizi, o zaman ehliyetinizi geri alıyorlar ve her şeyi tekrar baştan yapmak zorundasınız. Onun haricinde eğer ki Avrupa Birliği dışından İsveç'e taşınmışsanız Ehliyetiniz burada bir yıl geçerli. Bir yıl araba kullanabiliyorsunuz ve bu bir yıldan sonra İsveç ehliyeti almanız gerekiyor. Eğer ki Avrupa Birliği içerisinden geliyorsanız, örnek veriyorum Almanya'dan veya işte Fransa'dan İsveç'e taşınmışsanız o zaman araba kullanabiliyorsunuz. Yalnız ehliyetinizi değiştirmenizi tavsiye ediyorlar. İşte Fransız ehliyetiniz varsa o ehliyetle Karayolları Genel Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Onlar sizin ehliyetinizi alıyorlar. İsveç ehliyeti veriyorlar. Herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Bir de başka bir şey anlatacağım size. Şimdi diyeceksiniz ben ehliyet almak istiyorum ama araba kullanmayı bilmiyorum. Bunu nasıl yapacağız? İsveç'te 18 yaşındaysanız fark etmiyor ama eğer ki 18 yaşını doldurmamışsanız en erken 16 yaşından itibaren deneme sürüşlerine başlayabilirsiniz. Bunun için tekrar daha önce anlattığım gibi göz doktoruna gidiyorsunuz. Daha doğrusu bu göz kontrolü yapan yerlerde. Oradan göz raporu alıyorsunuz. Onlar zaten online olarak Karayolları Genel Müdürlüğü'ne iletiyor. Siz de her zaman olduğu gibi ehliyet alma iznine başvuruyorsunuz. Bir de ve bu 16 yaşındaki çocuk mesela hiç araba kullanmamış. Mesela benim oğlum şu an onu yaptık geçenlerde. 16 yaşına girdi. Baba dedi ben ehliyet almak istiyorum. İşte deneme sürüşlerine başlayabilir miyiz? Biz de göz doktoruna gittik. İşte göz raporu aldık. Herhangi bir görmeyle ilgili sıkıntı yok diye. Daha sonra başvurumuzu yaptık. 3 hafta sonra bize ehliyet alma izni geldi. Bir de güzel bir kolaylık sağlamışlar burada dostlar. Herhangi biri anne olsun, baba olsun, işte anne anne, baba anne veya çok yakın bir arkadaş veya bir akraba sizin sürüş hocanız olabiliyor. Onun için benle hanım sürüş hocası olmak için başvuruda bulunduk Karayolları Genel Müdürlüğü'ne. Sürüş hocası olabilmek için en az 5 yıllık ehliyetiniz olması gerekiyor geriye dönük. Ve son 3 yıl içerisinde herhangi bir ciddi bir trafik kuralı ihlali yapmamış olmanız gerekiyor. Ne bileyim 3 aydan veya 4 ay diyelim polis sizin ehliyetinizi aldı, bir suç işlediniz. 4 ay. O zaman size sürüş hocalığı izni vermiyor Karayolları Genel Müdürlüğü. Onun haricinde ciddi bir trafik suçu işlemişseniz, trafik kırmızı ışıkta geçmişseniz buna benzer şeylerde aynı şekilde sürüş hocalığı izni vermiyorlar. Bizim öyle bir sorunumuz olmadığı için bize izni verdiler. Yalnız bu izni almadan önce burada oğlumla birlikte hanım ve ben üçümüz bir kursa gittik.
Bu kursa gittiğimiz zaman oğlan, ben ve hanım burada işte size sürüş hocalığının ne kadar önemli bir şey olduğunu, bütün sorumluluğun bizde olduğunu bunları anlatıyorlar. İşte yine aynı şekilde içkili veya madde kullanarak araba kullanmamanın zararlarını, buna benzer şeylerle ilgili bir kursa gittik. Kurs bir saat sürdü. Kurs bittikten sonra aynı şekilde yine bu kursu yapan özel firma Karayolları Genel Müdürlüğü'ne dijital olarak kursu yaptığımıza dair bir belge gönderiyor. Ondan sonra 3 hafta içerisinde de sürücü hocalık belgemiz de geliyor. Daha doğrusu belge göndermiyor dostlar. Sisteme giriyorlar. Yalnız oğlanın aldığı izinli her zaman için arabada taşımamız gerekiyor. Polis durdurursa mesela onlar bakıyorlar. Zaten bütün yaptığımız kursları sistemde direkt görüyorlar. Araba sürmeye başladığınız zaman dediğim gibi bütün sorumluluk bizde oluyor. Yani oğlanın yaptığı bütün hataların sorumlusu bizler oluyoruz. Eğer ki sürüş hocalığı süresi içerisinde herhangi bir trafik suçu işlersek onu iptal ediyorlar. Yani bu kişiye sürüş hocalığı yapamıyoruz. Arabayı sürerken dostlar burada bir tane bir deneme sürüşü yapılıyor diye bir tane bir şey var. Onu arabanın arkasına yapıştırmamız gerekiyor. Çünkü diğer araba süren kişiler bunu gördükleri zaman daha dikkatli oluyorlar. Yani anlayışlı oluyorlar. Öndeki araba işte bir hata yaparsa veya işte kalkışta motoru stop ederse falan filan. Ben şeyi işte bu sürüşlere başlamadan önce benim oğlum daha önce hiç araba kullanmamıştı. Benim burada bir tane Göteborg limanında bu sınır güvenliğinden sorumlu bir polis arkadaşım var. Onu aradım, dedim ya böyle böyle dedim, bizim oğlan dedim sürüşlere başlayacak. Dedim tavsiyelerim falan var mı? Daha önce dedi araba hiç kullandı mı Metin bir şekilde? Dedim yok, hiçbir şey bilmiyor, yani yeni başlayacağız. Dedi o zaman dedi size tavsiyem, zaten şu an dedi doğal olarak dedi yollara çıkamazsınız, yani acemi sürücü. Size tavsiyem dedi şeye gidin dedi. Mesela işte bu büyük mağazaların park yerlerine sabah erken saatte veya gece geç saatte gidin. İşte bizim Göteborg'un içinde Ikea var mesela. Araç park yeri devasal büyüklükte bir yer. Mesela oraya gidebilirsiniz dedi sabahın erken saatinde. En güzel şekilde orada başlarsınız diye bana tavsiyede bulundu. Gerçekten de çok iyi oldu. Şimdi sabah ya erken saatte ya da akşam geç saatte işte bu park yerlerine gidiyoruz. Yavaş yavaş araba kullanmayı öğrenip kendine biraz güveni geldikten sonra bu sefer mahalle aralarında, sokak aralarında sürmeye başlayacağız.
O şekilde dostlar. Gerçekten şunu da söyleyeyim. İsveç'te ehliyet almak inanılmaz zor. Her şeyinizi böyle böyle didik didik araştırıyorlar. Videonun da başında anlattığım gibi eğer herhangi bir suça karışmışsanız bu tür şeyler olduğu zaman bile size diyor ki yok diyor, sen diyor böyle bir insansan diyor ehliyet alıp diyor trafiğe çıkamazsın diyor. Ve gerçekten dostlar inanın o kadar saygılılar ki trafikte hiçbir şekilde, yani 20 seneden 21 seneden beri bu ülkede yaşıyorum. Kimsenin trafikte böyle birbiriyle kavga ettiğini, şunu bunu yaptığını, korna çalmıyorlar bile. Yani bazen oluyor böyle mesela çok büyük bir hata yaparsan kendin işte diğerleri uyarmak için sana bir korna çalıyorlar falan. O kadar yani. Onun haricinde başka bir şey yok yani. Öyle bizim memlekette gibi beyzbol sopalarıyla falan böyle. Hatta geçen bir yerde <laughs> o da çok komik ya. Dünyada en çok beyzbol sopasının satıldığı ülkelerden biri Türkiye'ymiş. Türkiye'de kimse beyzbol oynamıyor ki. Yani bunu ne için alıyorlar? İşte trafikte adam dövmek için. Yani gerçekten çok ilginç bir bilgi dostlar. Dünyada herhalde ikinci ya da üçüncü sıradaymışız Türkiye. En çok beyzbol satan ülkeymiş. Beyzbol sopası satan ülke. O da ilginç. Dediğim gibi yani gerçekten İsveç'te insanlar çok saygılılar. Hiç kimse kimseye böyle trafikte bir şey yapmıyor. Yani herkes kendi yolunda ve trafik kurallarına çok güzel bir şekilde uyuyorlar. Hatta dün akşam ben bu videoyu yapmadan önce bir istatistiklere bakayım dedim. Geçen yıl 2024 yılının bütün yıl boyunca trafik kazalarında 250 kişi ölmüş dostlar. Bu da çok aslında kötü bir şey yani bu kadar insanın ölmesi, ama bunun daha aşağıya nasıl çekeriz diye onun şeyini yapıyorlar şu an. O da küçük bir bilgi olsun sizler için. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun haricinde tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.